Sevgili Ayşe Zeynep, Arapça kökenli olan isminiz Ayşe, rahat ve huzur içinde yaşayan anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Adınız sizi birçok maceraya götüren ancak işleri tatmin edici bir şekilde tamamlamanıza izin vermeyen huzursuz, yaratıcı bir yapı oluşturuyor. Çok yönlü müzikal sanatsal yönleriniz olabilir. Ancak bağımsız bir doğa ve mutlu olmak için yaratıcı fikirlerinizi ve yeteneklerinizi ifade etme özgürlüğüne sahip olmalısınız. Bağımsızlık dürtüsü yakın ilişkilerde tatminsizlik ve hayal kırıklığına neden olur ve bağlayıcı ilişkileri kısıtlayıcı bulursunuz. İsminizin nitelikleri olumlu itici bir güç içerdiği için muhtemelen toplum işlerinde yüksek basınçlı satış veya tanıtım faaliyetlerini içeren işlerde daha yapıcı bir çıkış noktası bulabilir. Başkalarıyla birleşmek sizin için zordur. Zihin çabukluğuna sahip olmanıza rağmen hoşgörüsüzsünüz. Başkalarının yavaşlığına veya eksikliklerine karşı sabırsızsınız. Planlarınızı istediğiniz zaman tamamlayamazsanız karın bölgesinde yoğun depresyon ve aşırı duyarlılıktan müstarip olabilirsiniz. Bu da muhtemelen ülserlere veya sinir rahatsızlıklarına neden olabilir. İsminiz sizi dürtüsel eylem yoluyla acı deneyimlere götürebilir. Hayatta huzur ve rahatlama ve mutluluğu bulmak için daha fazla istikrara ihtiyacınız vardır. Arapça kökenli olan isminiz Zeynep, değerli taşlar, mücevherler, değerli olan her şey ve babasının süsü anlamına gelmektedir. Hz. Muhammed'in torunu Hz. Ali ve Fatıma'nın kızıdır. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız var. Hedeflerinize bağlısınız. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanını aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek, duyarlı bir kişiliğiniz var. Aşka karşı tutkulusunuz. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptün'ün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz. Gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Kendinizden eminsiniz. Girdiğiniz ortamlarda güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz.
Adınız sizde bağımsız, kararlı ve azimli bir doğa yaratıyor. Kendi başınıza veya en azından kendi kararlarınızı verdiğiniz yerde çalışmayı arzuluyorsunuz. Ellerinizle çalışmaktan zevk alırsınız ve pratik konularda becerikli ve yaratıcı olabilirsiniz. İlgi alanlarınıza odaklandığınızda bazen başkalarıyla anlayış ve arkadaşlık yaratan kişisel ilişkileri gözden kaçırabilirsiniz. İsminiz yeni durumlarda acı çekmenize ve gerektiğinde diplomatik olamamanıza neden olur. Arkadaşlarınıza karşı sadık ve samimisiniz. Birkaç yakın arkadaşınızla açık hava aktivitelerinin tadını çıkarırsınız. Gerginlik gözleri, kulakları, dişleri ve sinüsleri etkileyebilir. Sık sık görülen soğuk algınlığı veya şiddetli baş ağrıları potansiyel sorunlar olabilir. İsimlerinizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde sürekli değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Bu durum karakter yapınızı kaybetmenize ve çözülmesine sebep olabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.